Evet. Bilgisayarınız yavaşladıysa ve hiçbir şey açılmıyor gibi hissediyorsanız yalnız değilsiniz dostlar. Bu videoda bilgisayarınızı hızlandırmak için yapılabilecek 5 kolay ama etkili yöntemi göstereceğim. Üstelik tamamen ücretsiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, birinci olarak başlangıçta açılan programları kapatacağız. Görev yöneticisi CTRL, Shift ve ESC tuşlarını aynı anda basıyoruz. Açılan bu yerdekilerin hep kullanılmayan hepsini siliyoruz arkadaşlar. Ben de şu an kullanılmayan yok. Mesela bunu kullanıyorum. Buradakilerin hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Ben de şu an yok yani, bilgisayar daha yeni sıfırladım. O yüzden yani gereksiz programları devre dışı bırakıyoruz. Tekrar CTRL Shift ESC'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi burada kullanılmayanları seçip görevini sonlandır diyoruz arkadaşlar böyle. Görevini sonlandır diyoruz. İkinci olarak disk temizliği yapacağız arkadaşlar. Şöyle arama çubuğuna geliyoruz. Buraya disk, şöyle bir saniye. Disk temizleme yazıyoruz. Şöyle çıktı zaten. Bu çıkan şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Disk temizleme. Hadi. Açılmadı ya. Ha, açılmış. Arkadaşlar buradan şöyle C2 nokta diskine giriyoruz. Ben de zaten girili. Arkadaşlar buradan gereksiz dosyaları siliyoruz. Bütün gereksiz dosyaları siliyoruz. Burada benim şu an gereksiz yok yani gibi. Ya da var. Böyle gereksizleri arkadaşlar seçiyoruz. Şöyle bunların hepsini siliyoruz. Tamam diyoruz. Dosyaları siliyoruz. Arkadaşlar şu an bu uzun süreceği için ben iptal ediyorum ama siz hemen silin bunları. Yani silinir zaten. Arkadaşlar. Ondan sonra bir tane daha yolları, birkaç tane daha yolumuz var arkadaşlar. Bir dakika.
Şimdi diskimizi de temizledik arkadaşlar. Arkadaşlar, üçüncü olarak arka planda çalışan uygulamaları kapatıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlar. Buradan gizliliğe geliyoruz. Gizlilik ayarlarına geliyoruz. Burada arka planda çalışan uygulamalara bakıyoruz. Bir dakika. Arka plan uygulamaları diyoruz. Ve bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarı. Benim şu an kapanmıyor. Dondu ekran arkadaşlar. Ha, ayarlar uygulaması donmuş. Neyse. Siz bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Onu kapatıyoruz arkadaşlar. Neyse, dördüncü olarak gereksiz programları kaldırıyoruz. Yani mesela ben kullanmadığım her şeyi kaldırıyorum. Mesela ben bunu kullanmıyorsam diyelim. Bunu kullanmadığımı düşünürsek bunu direkt siliyoruz. Sağ tık yapıp sile tıklıyoruz arkadaşlar. Yani bunu da biliyorsunuz herhalde. Arkadaşlar, ondan sonra performans ayarlarını optimize ediyoruz. Bilgisayarınıza sağ tık, özellikler, gelişmiş sistem ayarları, performans ayarlar, en iyi performans için ayarlıyoruz. Yani şu bilgisayarınız laptopsa zaten şu şarj yerine geliyoruz. Buradan bu böyle büyük ihtimalle oluyor. Bunu arkadaşlar en iyi performansa çekiyoruz. Yani böyle oluyor bu. Bayağı yükseltiyor. Bu 5 adımı uyguladığınızda bilgisayarınız fark edilir bir hız artışını göreceksiniz. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda başka hangi konularda video görmek istediğinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.